Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Evet, Eren'le beraber üçü şu anda oyun alanında. Dev şişme kaydırakta oynuyorlar. İnanın 3 saniye önce güya uykuları vardı, yorulmuşlardı gezmek istemedikleri için. Şu andaki enerjilerine bakın. Arda, hani uykun gelmişti? Ben şaka yaptım. Eren hadi kay. Eren. Eren hadi gel. Çık, Eren gelsin. Eren hadi gel. Woo! Sakin kay bir daha. Bir şey oldu mu, iyi misin?
Evet.
Oradan düşersin. İçeride içeride oradan düşersin.
Ben yeni geliyorum.
Hadi koş Eren'in peşine Arda.
Anne aşağıda çok fazla gidiyor.
Arda ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun?
Kafa üstü kaydım.
Ah, dikkat et.
Oha, ona bak.
Evet. Sizi şapşallar. Sizi şapşallar sizi. Eren bekle. Eren beklesin. Üçünüz beraber kayın. Eren bekle. Eren bekle. Yade ile Arda ile beraber kay. Hadi üçünüz. 1, 2, 3. Anneciğim neden öyle tedirgin kayıyorsun? Korktun mu?
Hayır.
Ha, tedirgin gibisin de.
Hayır anne, şurada ayağım üstüne çıkıyorum ya.
Ha tamam. Bak Eren'e bak, Eren'e hoplaya hoplaya kayıyor. <laughs> Eren istiyorsan gözlüğünü alayım, gözlüksüz kay.
Evet iyi.
Evet bence de, Allah korusun bir şey olabilir. Yusuf Arda hoplaya hoplaya, sen de Eren gibi zıplaya zıplaya kaysana. Bak.
Bak bak ortaya hoplayacaksın. Bak şimdi Eren'e. Bak bak Eren nereye zıplıyor. Bak. Bak. Hadi Arda sen de hoplaya hoplaya. Arda hopla. Hopla. Ortaya. Heh. Hayır sen tam ortaya böyle hoplayarak yapıyordun ya onu dedim. Hadi. Eren hadi bekliyorum. Ya hadi Eren. Aferin. Aferin çok iyiydin. <laughs> Eren çok iyisin.
Çok yorulduk arkadaşlar. Çok fena yorulduk. Anne.
Evet çok yoruldular.
Anne şu
Çıkıyoruz şimdi. Evet Eren de son kez kaydı. Hadi çıkıyoruz bakalım. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Görüşürüz.